Olay öğlen saatlerinde Çamköy TOKİ konutlarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre TOKİ konutlarında çocuklar oyun oynarken kavga ettiler. Çocukların kavgasına aileler de müdahil olunca olay büyüdü. İki aile arasındaki tartışmaya TOKİ konutlarındaki diğer vatandaşlar da müdahil olunca olaylar kavgaya dönüştü. Gruplar arasında pompalı tüfekleri alan iki tarafın yakınları çevreye rastgele ateş etmeye başlayınca kavga eden gruplarda bulunan ikisi çocuk, dördü kadın 7 kişi yaralandı. Yaralılara olay yerine gelen 112 Acil Sağlık Ekipleri ilk müdahalelerini yaparken yaralılar ambulanslarla Düzce Üniversitesi Uygulama Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yaralıların yakınları ise hastanede görüntü almaya çalışan gazetecilere tepki gösterdi.
Ya bizim kavgayla işimiz yok ya. Söyle şunlara, bizim kavgayla işimiz yok. Niye çekiyorlar bunlar bizi? Çekmeyin bizi ya, bizim kavgayla işimiz yok. Allah Allah, siz de bela mısınız desin başımıza ya. Çıkartmıyorsunuz, hayır çıkartma. Aç şu kapıyı, çekmiyorsunuz.
Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin müdahalesiyle kavga eden gruplar ayrıldı. Tekrar kavga etmemesi için polis ekipleri TOKİ konutlarında geniş güvenlik önlemleri aldı.